Hoş geldin. Selamun aleyküm. Abone olun. Demin bir telefon geldi. Yayını kapatmak zorunda kaldım. Özlem hoş geldin. Nasılsın Özlem? Not Özlem. Senin adın Mot Özlem. Öbür Özlem, öbür Özlem. Senin adın Not Özlem. Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abone olun. Kaydettim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Arkadaşlar soruya cevap verelim. Osmanlı'da tahta çıkan en genç padişah kaç yaşında tahta çıkmıştır? Arkadaşlar hangisi abicim? Arkadaşlar Osmanlı'da tahta çıkan en genç padişah kaç yaşında tahta çıkmıştır? Hayır on iki değil. Hayır dokuz değil.
Hayır, beş de değil. Bir tutturamıyoruz. Özlem, dört şıkkın üçünü söyledin. Üçü de yanlış kanka. Bak Ömer bildi. Hüseyin hoş geldin. Abone olursan sevinirim. <laughs> Kankam dört şıktan üçünü salladım. Tutturamadın. Nasılsın, iyi misin? Sen bir sayısal loto oyna gel. Ben tutturabiliyorum. <laughs> Matematikte böyle bir hesap yok. Yüzde yetmiş beşi kaçırdın. Daha kimse doğru cevap veremedi. Bakalım doğru cevap veren olacak mı? Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz gençler ve kendini genç hissedenler? Sen tutturdun kanka. Ömer'im sen tutturdun. Nasılsın Ömer'im, iyi misin? Evet ama <coughs> yeni gelenler bakın yanlış cevap verecek mi, doğru cevap mı verecek? Fikrimin ince gülü. Arkadaşlar kanalıma, aileme, hayatıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhaba dostlarım. Merhaba merhaba. Nasılsınız acaba? Estağfurullah. Sesim güzel değil ya. Sohbet muhabbet olsun. Arkadaşlar anketlere katılalım. Yorumlara gelelim. Hayır Özlem, dinlemedim. Ne yaptınız? Sohbet mi ettiniz? Şarkı mı söyledin? Ne yaptın? Poyraz Durak hoş geldin. Vaa, tekrarını kaldırmazsa izlerim. Ciğer hoş geldin. Yanlış cevap Ciğer. Yusuf hoş geldin. <laughs> İyi, Allah kolaylık versin. Arkadaşlar anketlere katılalım. Anketlere katılalım.
Merak ettim. Bakalım dinleyeceğiz. Hangisinde? Kaan hesabından mı var? Öbür hesaptan mı var? Yaşam Tup'tan mı var? Kaan hesabından mı var? Bilmiyorum. Sen cevabı verme bakalım yeni gelenler doğru cevabı verecek mi abicim? Sen cevabı verme. Bir kişi doğru cevabı vermiş o kadar da. on kişide bir kişi cevap vermiş doğru. İkisi de değil kankam. on iki de değil, beş de değil. Hatta dördüncü Mehmet. Padişahın ismi. Babasının adı da birinci İbrahim. Zaten tek İbrahim var. Vildan hoş geldin. Sefalar getirdin Vildan. Şair hoş geldin. Nasılsın kankam? Fikrimin ince gülü, kalbimin. Sen maşallah Özlem çok hızlısın Özlem. En iyisini yapıyorsun Özlem. Özlem sen idolümsün Özlem. Fatih Oksucu. Hayır ben değilim. En iyisini yapıyorsun. En iyisini yapıyorsun Özlem. Keşke ben öyle yapabilsem. İnan keşke ben de öyle bir şey yapabilsem. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Bugün doğum günün mü? Doğum günü kutlu olsun. Kaç oldun? yetmiş üç mü oldun, yetmiş mi oldun? Yaz kanka Vildan yaz. yetmiş üç mü oldun? yetmiş mi oldun Özlem? Bak sana şiir yazacak. Özlem sana doğum gününe küçül de cebime gir Özlem.
Dın dın. Takatim yok. Yine de telefona sarıldım. Son bir özür için tüm sevdiğim kadınlardan aradım. Mesajlar çıktı, kapattım. Tele sekretere konuşamayanlardanım. Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Mami hoş geldin. Merhaba. Kelimeler büyüyor ağzımda. Hayır, o tarihte yayın asla açmam. Biliyorum. Kaç yaşında olduğunu biliyorum. Özlem. O yüzden küçülteceğim belki dedim. Bugün benim doğum günüm. Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Al sana şiir. Sen yakında koca bulursun. elli beş yaşında öğretmen emeklisi. Memur emeklisi birisini bulursun elli beş yaşında. Teşekkürler Vildan. <laughs> yirmi beş yaş, yirmi beş diyorum ha, elli beş. elli beş yaşında öğretmen emeklisi, iki çocuklu. Evlenmen evlenmen görürsün evlenmeyi. Ömer kime diyorsun öyle gülüm? E senin de çocuğun var. Sanki senin çocuğun yok. Davetiye yollamayacaksın. Nikah şahidini ben olacağım. Nikahına beni de çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir dost dersin sevgilim. Nikah masasına oturdum işte.
Özlem. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Evlenirsin, evlenirsin. Sesini duyan <laughs> Özlem kırk beş yaşında kutlu olsun. Hayatının <laughs> Sen o ekranda bir görüntülü aç. Sağ eller aya. Pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım. Tek başıma kendim taktım. Girmesinler havaya. Bu şarkıyı söyle. Bugün doğum günün yanında değilim. Bu yüzden hiç iyi değilim. Yaşlandım artık bıraktığın gibi değilim. Üstelik bir kızım var, evliyim. Yıllar sonra bile hiç kimseye söyleyemedim. Bu sevdayı kalbime gömdüm ve sen öldün. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım hiç kimse bilmiyor. Bugün seni gördüğüm yerde yıllar sonra o gün geldi yine aklıma. <coughs> Bu kez bir elimde kızım, içimde fırtına. Göçüp gittin o yolda. Sen varmışsın gibi her gece ışığı kapatmadım. Gel gör ki ben hala yokluğuna alışamadım. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım. Babayla zor yarışırlar. Babayla tak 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 kapıda kim var? Şu an kutuplardan tak tak kapıda kim var? Bulutlardayım Müslüman. Müslüm Gürsün. Çok zor bu kadar yıl sonra itiraf. Ben de şarkı söyledim. O yüzden senin gibi sesimiz güzel değil. Aa Şakir'e hoş geldin. Ne yapıyorsun kızım? Biliyorum.